Benim adım bomba soyadım ölüm lan. <laughs> Bir selamlık rahat oğlum biliyorum ya çocuk sinirlenmedi mi? <laughs> Sayınısma Bomb oldu? Baba biz bu kanalı niye abone olup takip etmiyoruz habire uğraşıyoruz. Abi eleştiri yapabilir miyim? Tabii ki de yapabiliriz kardeşim. Yok abi. Motosiklet ruhum. Bir dakika dur bir dakika. Bir dakika dur şurada. Kardeşim bağırıyor bağıracak bir şey yok. Bak sen... Aa, biz bunu izlemedik mi ya? Sanki Orada polis bağırıyor. böyle gelmiştir. Yanımdan şey gibi geçiyorsun kamera kayıtta. Ben seni görmem. Sen... sen beni sağdan... Sen beni sağdan... Yok birebir aynısı yaşandı. Böyle bir mevzuda bir polis de aynı anda gelip durmuştu. Hatta demiştik ki ulan amına koyayım polis olmasa daha farklı konuşurlar. <laughs> Da öyle bir şekilde bir geçti ki böyle, yani. abi. abi. bak kamerada da kayıt da sağdan orada bir, öyle bir geçti Elim ayağım titredi bastı Sen bana cama hakaret ya? Aha aynı mevzu. <gülüyor> <gülüyor> anladın, İzledik, anladın, bunu. Ayıp, anladın, anladın, İzledik bunu. Ayıp, anladın, anladın, anladın. Senin motora binmen ne? Bu iki tekerin üzerindeki aynı şey değil. şekilde yukarıda yazdığım gibi burada sırf kendini eğlendir eğlenmek için seni tersleyen vesaire onlara komik geliyor muhtemelen bunlar seni demolize etmesin abi etmiyor oğlum ya sinirliyken ediyor sadece çünkü ben sinirliyken insanların üzerine giden bir insan değilim çok dikkat ederim o tabii benim hale hayatımda yaptığım şey bana yapılmadığında ki burada çok kişiyiz Doğal olarak ayarım kaçıyor insanım ben de diyorum ya biliyorum zaten yıllardır bunu yaşıyorsun. Benden çok çok daha iyi biliyorsun bunları bana laf anlat estağfurullah. Yaşayan sensin belki gözüne takılır da arada bir yorum görmek için seni motive eder. <laughs> Eyvallah kardeşim. <laughs> <laughs> Benim ayağım boşaldı resmen ya. Oy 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 Plakasını alın, plakasını alın, şikayet edin. Bayağı, Bayan. Bayan. Bayan tutamasaydım, boku yani. Oy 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 oy. Bu arada ilk kadın siktir git dedi galiba. Plakasını alın, plakasını alın şikayet edin. Bayan, plakasının resmini çekin şikayet edin. Ne oluyor lan? <laughs> Bayan, plakasını alın polise şikayet edin. Trabzon Fatsa Ceyhan 70. Yabancı uyrukluymuş. Trabzon, Fatsa aldınız mı? Aynen, aynen. Tamam. Polise şikayet edin, icabına baksınlar onun. Geçmiş olsun. Bana bayan deme diye buna şey giriyormuş bir anda. ne geçti bilmiyorum ama herhalde muhtemelen taksi istediğini alamayınca hakaretler savurmaya başladı. Yürüsene neyi bekliyorsun ya? Abo. Neyi bekledin abi? <laughs> Canını yerim ya. Yürüsene lan ne bekliyorsun? Zz. Neyi bekliyorsun abi? <laughs> Tamam gir. Yoldan aç da buradan geçenler çarpmasın. <laughs> Şimdi amına koyayım. Ne kadar Anlamıyorum. <laughs> İzlememe gerek yok oğlum. 10 olayın 9'u böyle zaten. Ya. Anlamadım. Yürüsene ya. Abi yürüyecek yer mi var? İyi de önümde duruyorsun. Lan şey yapıyorsun? Bak ailem var ha. E ne olacak? Aradan çıkarken el kol hareketi yapıyordu bana değil diye düşünüp devam edecekken korna geldi kafamı çevirdim hala el kol hareketi yapıyordu. Sanki küfür edercesine indiğimde gördüğüm ise ailesinin araçta olması ve beni durduran tek şey buydu. Dayı ailesi var attığına bak ya. gerek yok yani yap. Evet hiç bilmediğim bir trafik ve polis amcalar. Diliyorum ki odakları arabalar olsun. <laughs> Kardeşim merhaba. Merhaba abi. Ehliyetin var mı? Var. Ne oldu ki? Tabii. Motoru kapatayım mı? Olur. Bir kapat. Bir kapat. var çok çıkarıyor. Abi, eee ya şöyle söyleyeyim, MIV var bir de ucunda şu an susturucum var. Ya. Yani ha orijinal değil evet. Orijinal nerede? Efendim? Plakanın da orijinali yok bunun da. Plakanın orijinali mi? Plakan nerede? Plakam orada abi. Orijinali yok. Ha bu şey e, APP plaka olarak geçiyor ama bu orijinal plaka değil. Orijinal dediğin abi bu büyük APB plaka Aynen APP plaka. İşte bunlar yasak, standart dışı. APP plaka tamamen yalan mı oldu? Yani eskiden mühürlü APP plaka alınabiliyorduk. Alınabiliyordu. İşte o daha büyük font punto ile yazılıyor ya böyle daha hani böyle ciks duruyor. APP plaka şey abi ya. Yani normal plaka standart bir fontu var ya onun. APP'yi ne yapıyor millet alıyor işte onun çerçevesini söküyor mesela plastiğini direkt arabaya yapıştırıyor daha böyle ciks duruyor kalın duruyor. Demek ki yasaklanmış tamamen ya yine yasaktı da bir şey demiyorlardı sonradan galiba. Bunun belli bir Abi vallahi bir şey diyeyim yani. ben dört aydır böyle kaçak basılıyormuş o. Dolanıyorum ama kimse bir şey demedi. Yasak mı? Ciddi misin? Valla şu an iyi ki senden duyuyorum. Ulan Ziya anladık atıyorsun <laughs> ama bari yutulur cinsten olsun be oğlum. Allah Allah. Sorun yok abi mühür varsa bir şey demiyorlar muayeneden sorunsuz geçtik geçen ay. Aman bilmiyorum doğru bilgi mi bak. Efendim? <laughs> Kamera açık mı? Açık. <laughs> Ağzına sıçtılar 5 <beş> dakika <laughs> abi ah, B moduna da aldık işe yaramadı. Evet arkadaşlar her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi bu güzel şeyin bir sonu olmayacak tabii ki de. 2500 küsür haşırt. Şey. Valla bu saatten sonra seni dandik mandik kesmez ben sana söyleyeyim. Abi başka Para için zaten bu Soldan geliyor ses. olduğumu <laughs> kırmızı yanıyor size. Petler. <laughs> <laughs> adam kırmızı yanıyor daha geçmeye çalışıyorlar. E ne olacak abi? Abi Korkma korkma korkma. Korkma kızım. <gülüyor> <gülüyor> ya abi Bir de kız diye reis. Dur amına. APP plakayı ilk defa öğreniyorum abi. Aynalarım açık. Ne oluyor lan? <laughs> Ters, ders sesçi <görme> mi burası abi? Ney bu lan? abi burası? <laughs> Vallahi görmedim abi ya. <laughs> Tamam, nereden döneyim? Git şimdi ceza yazacağım Nereden döneyim abi? Abi şimdi git, geri gel. Git. Tamam. Eyvallah sağ olasın. Canımsın. Ulan hep bu ruhsatım. O o bari o trafik polisini görsem tanır mıyım bilmiyorum ama. Ya o kadar tatlı bir adamdı ki yani. A anlattım hatırlıyorsunuz. Trafik polisi çevirdi beni. E ruhsatım arabada ka evde kalmıştı. Dedim abi vallahi getireceğim. Git getir lan dedi. Gittim getirdim görünce de şaşırdı. Harbiden geldin lan dedi. Orada bir bakıştık şöyle. Sarıldık birbirimize. Babam şimdi mesaj attı. Ne de kullanacaksın maske mi? Ha bizim standart maske ya. Bu hani işte gözler açık. Ağız burun kapalı. <laughs> <gülüyor> <gülüyor> Helal olsun bak ama yazmadı ha. Ya. Nasıl sevilmişler. Hemen <laughs> altı bir tane polis mi mu oluyor ya? Ben ilk defa gördüm burada çünkü geçen biz geldik yoktu. Ben, ben de ilk defa gördüm. Oh. Abi ah, kut yarabbim ya. Öncelikle belirtmek istiyorum ki aracın bir suçu yok. Benim dikkatsizliğimden dolayı yaşanan bir olaydır. Abo. Çok geriliyorum böyle. Trafikte falan gördüğüm zaman da aşırı geriliyorum Mark ya. Baş dönmen falan var mı? Yok tamam iyi. <laughs> Sen hayırdır kardeş bak şu an. Ne geldi Biz de sorduk abi. Ben de geçirdim de biliyorum. Ha. <laughs> <laughs> Onun bakışından rahatsız olup <laughs> o açıklama yaptı ya. Kamera e kayıtta mı? Siz motoru yok. mı? Paylaşan mı? Hangi kanalda inanıyor? <laughs> Şahit <olduğu bir> <Gülüyor> <Gülüyor> ben de emlakçıyım bir artı bir lazım olursa <Gülüyor> <Gülüyor> diyor ya. Ulan biz var ya çok uyuduk bilirsin. <laughs> Kız de. orada parti çıkmış garibim yatıyor yardım Bir artı bir ev satıyor oraya. <gülüyor> Her <laughs> gün önden geçiyorum zaten. <laughs> Ağrısızı çektin herhangi bir yerin var mı? <laughs> tamam sen hiçbirini oynatma geldiğinde kontrol etsinler. Ha, vurma. Tamam incinme olabilir hareket ettirebiliyor zaten. <laughs> Kafanı vurdum mu yere? Peki elini sıvazlaması yüksek ihtimal tanımıyor yani elini sıvazlaması çok iyi değil mi? Beyni atalım çabuk gelsin mi? Ne diyordu ki?